Lekelenmiyor. Neden? Nedeni Mr. Nano. Leke çıkarıcı ve lekeden koruyucu. Mr. Nano.
Merhabalar, Limon TV Market'in hazırladığı Mr. Nano televizyon şovuna hepiniz hoş geldiniz. Siz ekranlarınızın başından sakın ayrılmayın çünkü birazdan burada stüdyodaki izleyicilerimizle birlikte ilginç görüntülere tanık olacaksınız. Mr. Nano dediğim gibi teknoloji harikası iki ürün. Lekeden koruyucu ve leke çıkarıcı iki üründen söz ediyorum. Bu teknoloji harikası iki ürünü anlatmak için Mr. Nano temsilcisi Serhan Başbahçıvan'ı stüdyoya davet edeyim ve o bize Mr. Nano'nun yeteneklerini anlatsın. Serhan Başbahçıvan geliyor.
Merhaba Şebnem Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Mr. Nano dedik. Ben izleyicilerimize böyle biraz çıtlattım ne olduğuyla ilgili ama bir de sizden dinleyelim.
Evet.
Nedir Mr. Nano?
Mr. Nano kısaca lekeden koruyucu, sizin de söylediğiniz gibi. Girişimciler ve yaratıcı kimyagerler bir araya geldiler ve uzun yıllardır bu ürünün üzerinde çalışıyorlar. Sonunda Mr. Nano'yu elde ettiler. Biraz açarsak Mr. Nano içerdiği nanoteknoloji sayesinde tekstil ürünlerinin gözeneklerini doğal teflonla kaplayarak onları lekeden ve sudan koruyor.
Tekstil ürünlerini dediniz. Nerelerde kullanılıyor?
Hayatımızın birçok alanında evde dediğimiz gibi koltuk, kanepe, sandalye gibi tekstil ürünleri ihtiva eden eşyalarda veya kıyafetlerimizde, gömleklerimizde, ayakkabılarımızda bu güvenle kullanabileceğimiz bir ürün Mr. Nano.
Bayağı geniş bir yelpazeden bahsediyoruz aslında kullanım alanlarıyla ilgili.
Evet. Ama Mr. Nano koruması altındaki bir ürünün lekelenmesi veya sudan etkilenmesi mümkün değil. Örneğin benim kravatım şu anda Mr. Nano koruması altında.
O zaman ben hemen önce sizin kravatınızla başlayalım diyorum bu deneylere.
Dünyayı kasıp kavuran orijinal ürün Mr. Nano şimdi Türkiye'de. Hemen şimdi bu programa özel hediye ve avantajlarla Mr. Nano koruyucu ve leke temizleyiciye bir arada sahip olabilirsiniz. %100 orijinal ürün Mr. Nano'ya kapıda ödeme kolaylığıyla sahip olmak için hemen arayın. Ayrıca %100 orijinal koruyucu ve leke çıkarıcı ürün Mr. Nano'ya özel avantajlar ve hediyeler için internet sitemizi ziyaret edin. Bilgi almak, 7 gün 24 saat sipariş vermek için Mr. Nano danışma hattını arayın. Bu orijinal ürün kapınıza kadar gelsin. Mr. Nano, bırakın dökülsün.
Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bu sıvının renk bıraktığını önce kanıtlamak amacıyla bu elimde gördüğünüz peçeteyi sıvının içine batırıyorum.
Hı hı.
Çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi renk renk bıraktı.
Evet, bayağı bir renk aldı. Hı hı.
Şimdi aynı sıvının içerisine kravatımı batıracağım. Tutuyorum hatta biraz içinde, gördüğünüz gibi şu anda kravatım sıvının içinde. Çıkarıyorum.
Gerçekten ama ıslanmadı, hiçbir leke de yok şu anda.
Gördüğünüz gibi.
Müthiş.
Tabii kravat sadece günlük hayatımızda yaşadığımız kazalardan ufak bir örnekti. Günlük hayatımızda birçok kaza gelebiliyor başımıza.
Evet.
Örneğin arabada çay kahve içerken dökebiliyoruz. Veya arka koltukta oturan yavrumuz, o şirin yaratıklar bazen canavara dönüşebiliyor. <laughs> Ellerinde sütler veya işte dondurmalar, bunları arabanın döşemelerine dökebiliyorlar. Bir diğer kurtulamadığımız konu mesela klozetleri temizliyoruz. O fırçayı klozetten çıkarıp yerine koyarken damlatmamak mümkün değildir.
Hı hı. Evet, zaten o iş çok keyifsiz bir <laughs> iş.
Kesinlikle ve bir yerden sonra hijyeni de kaybedersiniz ve mikrop yuvasına döner orası.
Doğru. Tabii.
Bunun haricinde hanımlar birbirlerine misafirliğe gelir giderler. Çay ikramları, pasta ikramları, bir kazalar olabilir, tepsiden dökülebilir.
Ama artık bundan sonra Mr. Nano ile sanıyorum bunların hepsinden kurtulacağız.
Mr.
Çünkü
Nano'yla bütün bu dertler sona erecek. Çünkü az önce de söylemiştim. Mr. Nano koruması altındaki bir ürünün lekelenmesi mümkün değil.
Mr. Nano ile ilgili tecrübe ve yeni deneyimlerinizi kendi çektiğiniz videolarla bizimle paylaşın. En çok izlenen olun ve tam 5000 dolar ödül kazanın. www.mrnano.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet Serhan Bey, şimdi sırada neler var?
Vakit kaybetmeden testlerimize başlayalım çünkü seyircilerimize göstereceğimiz çok deney var. Şimdi değerli konuklar, korumasız halı zemini ve Mr.
Halı üzerinde yapacağız. Hı?
Nano koruması altındaki halı zemini üzerinde bu deneyi uygulayacağız. Şimdi başlıyoruz vişne suyu lekesi örneğiyle.
Heyecanlıyım ben halı konusunda.
Korumasız alanda ne olacağını zaten tahmin ediyoruz ama yine de seyircilerimizin görmesi açısından korumasız alana döktüğümde emdiğini görüyoruz burada. Çünkü halı pamuklu, iplikli bir yapı olduğu için emdiğini görüyoruz.
Tabii halı emiyor. Hı hı.
Ve Mr. Nano koruması altındaki halıya yine vişne lekesini döküyoruz.
İnanılır gibi değil.
Damlalar kaldığı zaman da suyla akıttığımızda gidecek. Şimdi hazır gözenekli betonda aynı uygulamayı deneyeceğiz. Yine burada lekelerimiz var. Benim önümde Mr. Nano korumalı beton.
Hı hı.
Şebnem Hanım'ın tarafında da normal bildiğimiz korumasız beton var. Vişne suyu lekesiyle yine başlıyoruz. Gözenekli betonda döktüğümüzde ıslandığını ve lekeyi çok bariz bir şekilde görüyoruz.
Islanıyor, evet.
Şimdi aynı vişne suyunu Mr. Nano koruması altındaki betona döktüğümde çarpıcı sonuç ortada, bakın tutunamıyor.
Aa, çok ilginç, evet.
Damlalar akıp gidiyor.
Evet.
Değerli izleyiciler, sevgili konuklar, şimdi kullanması en zor 3 tip ayakkabı var önümde. Benim önümdeki ayakkabılar Mr. Nano koruması altında ve Şebnem Hanım'ın önündeki ayakkabılar da korumasız normal standart ayakkabılar. Bez ayakkabıyla başlayalım isterseniz. Aynı anda lekeli sıvının içine batırıyoruz.
Heyecanla ne olacağını bekliyoruz.
Biraz da bekliyoruz ve yavaşça kaldırdığımızda
<laughs> Aa evet, bu ayakkabı tamamen ıslandı.
Gördüğünüz gibi
Evet.
hiç bu lekenin içine, lekeli sıvının içine girmemiş gibi. Aradaki farkı görüyorsunuz gayet net bir şekilde.
Ayrıca da kupkuru, yani hiçbir ıslaklık yok.
Evet. Şimdi isterseniz bir de mürekkep lekesiyle deneyelim.
Tamam.
Önce yardımcı olursanız bu korumasız olandı ve bu sefer de mavi leke kaldı.
Tabii. Evet, mavi bir leke, evet.
Ve lekenin tutunamadığını, ayakkabının üzerinde tutunamadığını gayet net bir şekilde görüyoruz.
Akıp gidiyor üzerinden.
Mr.
Evet, hiçbir şekilde ıslanmıyor.
Nano koruması altındaki hiçbir ürün leke ve sıvıdan etkilenmiyor. Şimdi isterseniz siyah ayakkabı olmasından dolayı su dökelim üzerine ve suyun tutunamadığını seyircilerimize gösterelim.
Çok ilginç. Tamam. Hı?
Nano koruması altındaki süet ayakkabıya su döküyoruz. Ki su düşmanıdır, bakın.
Oo.
Su tutunmuyor, görüyor musun?
Hiçbir şekilde su değmemiş gibi. <laughs>
Şimdi kumaş bir gömleğimiz var. Önce Şebnem Hanım, Mr.
Evet.
Nano koruması altındaki taraftan, size yakın taraftan döküyorum.
Evet, merakla bekliyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi döküldü gitti.
Aa, inanmıyorum.
Tutmuyor. Ve koruması olmayan fabrika çıkışı alan gördüğünüz gibi ıslandı ve leke, evet, aktı gitti.
Islandı. Burada hiçbir şey yok gerçekten.
Şimdi bir fincan kahve var elimde. Bir kısmını Mr. Nano koruması altındaki bölüme döküyorum. Şimdi burayı aslında denemeye gerek yok ama çok ağır bir kahve lekesi işte gömleğin üzerinde. Korumasız bölüm, nano korumalı bölüm. Aradaki farkı görüyoruz.
Dünyayı kasıp kavuran orijinal ürün Mr. Nano şimdi Türkiye'de. Hemen şimdi bu programa özel hediye ve avantajlarla Mr. Nano koruyucu ve leke temizleyiciye bir arada sahip olabilirsiniz. %100 orijinal ürün Mr. Nano'ya kapıda ödeme kolaylığı ile sahip olmak için hemen arayın. Mr. Nano.
Bu kez de polar bir yeleğimiz var.
Evet.
Gördüğünüz gibi Şebnem Hanım'a yakın olan taraf bu kez Mr. Nano koruması altında, bana yakın olan taraf korumasız.
Hı.
Yine testlerimizi uygulayacağız. Mürekkep lekesine benzer renkli bir sıvımız var.
Artık ben şaşırıyorum görüntülere. <laughs> Alıştım çünkü ama
Şimdi önce ben bana yakın taraf, koruması tarafa döküyorum.
evet.
Olası normal sonuçları göreceğiz burada. Şöyle döktüğüm zaman bakın emme yapıyor ve zaten renkli sıvının rengi de buraya geçmiş durumda.
Evet, gayet ıslandı. Hı hı.
Şimdi Mr. Nano koruması altındaki bölüme döküyoruz.
Hop.
Bakın
Hiçbir şekilde etkilemiyor.
yani masa batıyor.
Hiç.
Neden? Çünkü sıvıyı üzerine atıyor. Tutması mümkün değil.
<laughs>
Bakın akıyor gidiyor. Sırada benim en sevdiğim test var. Programın başında yine konuşmuştuk. Klozet temizlemek hem büyük bir derttir hem de dezenfekte sorunu vardır biliyorsunuz.
Maalesef hiç hijyenik değildir.
Fırçayla klozeti temizledikten sonra fırçadaki su damlalarını damlatmadan yerine koymak hiçbir zaman mümkün olmuyor maalesef.
<laughs> Ne yazık ki.
Evet, stüdyodaki değerli izleyicilerimiz ve ekran başındaki seyircilerimiz, Gerçek bir klozet. Diyelim ki klozeti temizliyoruz. Bunu daha gerçekçi seyircilerimizin görmesi açısından klozetin içini temizliyoruz. Kenarları diyelim ki temizledik. Fırçamızı çıkaracağız. Az önce de bahsettim. Bunu damlatmadan yerine koymak bakın mümkün değil.
Evet.
Yani ne kadar sallarsanız sallayın buradan yerine koyana kadar bu damlalardan kurtulamıyoruz.
Dolayısıyla bütün mikroplar da bulaşmış oluyor.
Hem kasnak hem fırçanın konulduğu yer bir süre sonra mikrop yuvasına dönüyor.
Evet. Tabii.
Şimdi aynı deneyi Mr. Nano koruması altındaki tuvalet fırçasında deniyoruz. Temizliyoruz yine gördüğünüz gibi ve çıkarıyoruz ve
Hiçbir şey yok. Evet, hiçbir damlama, ıslaklık yok.
hiçbir şekilde gönül rahatlığıyla tekrar yerine koyuyoruz ki bu gerçekten çok önemli bir kullanım alanı.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Her türlü mikroptan, bakteriden, çünkü tuvaletler bakteri yuvasıdır aynı zamanda.
Evet.
En azından bu şekilde bir kısmını önlemiş oluyoruz.
Dünyayı kasıp kavuran orijinal ürün Mr. Nano şimdi Türkiye'de. Hemen şimdi bu programa özel hediye ve avantajlarla Mr. Nano koruyucu ve leke temizleyiciye bir arada sahip olabilirsiniz. %100 orijinal ürün Mr. Nano'ya kapıda ödeme kolaylığıyla sahip olmak için hemen arayın. Ayrıca %100 orijinal koruyucu ve leke çıkarıcı ürün Mr. Nano'ya özel avantajlar ve hediyeler için internet sitemizi ziyaret edin. Bilgi almak, 7 gün 24 saat sipariş vermek için Mr. Nano danışma hattını arayın. Bu orijinal ürün kapınıza kadar gelsin. Mr. Nano, bırakın dökülsün.
Evimizin en önemli eşyalarından biri de kanepelerimiz, koltuklarımız. Şebnem Hanım'ın tarafı Mr. Nano koruması altında. İsterseniz bu sefer siz başlayın.
Öyle mi? <laughs>
Korumalı bölüme renkli bir sıvı dökelim.
Burası korumalı bölüm.
Sizin orası korumalı bölüm. Şöyle tepeden aşağı lekelenmediğini göreceğiz.
Döküyorum.
Mr. Nano etkili olacak.
Açık renk bir koltuk bu.
Evet, buyurun.
<laughs> Döküyorum peki. Oy. <laughs> Çok güzel görünüyor. Üzerinden düşüyor, evet.
Şeker taneleri gibi dökülmeye başladı gördüğünüz gibi.
Evet, üzerinden düşüyor.
Şimdi benim tarafım korumasız tarafa aynı testi yapacağız.
Çok ilginç.
Ve göreceğiz ki maalesef koltuk leke içinde kalıyor. Bakın.
Oo. Üstelik bu keten bir koltuk ve hemen aslında emiyor ıslaklığı ve lekeyi.
Kesinlikle. Şimdi bakın kalan damlaları sizin taraf, benim taraf artık bir fayda etmeyecek.
Şöyle değil mi? Ben artık öğrendim.
Evet.
<laughs> Böyle alacağız üzerinde.
İşte Mr. Nano koruması altındaki bir koltukta bu tür kazalar yaşanmıyor. Türk halkının en büyük özelliklerinden biri de anneannelerden, babaannelerden kalma el emeği, göz nuru, danteller o masaları her zaman süsler.
Dantellerimiz, evet.
Şimdi seyircilerimize daha detaylı gösterebilmek için örtüyü biraz şöyle çekelim.
Hı hı.
Şöyle şu kısmını alalım, uç kısmını özellikle. Şimdi çayı kazada çok evin başına gelir. Döküyoruz şu şekilde bakın.
<laughs> Zaten bir şey kalmadı yani.
Siz şunu rica edeceğim.
Hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok.
Kesinlikle bakın. Şu şekilde kaldırdığımızda böyle ki lekeden eser yok.
Bir de leke yok yani.
Hı. Rahat rahat bırakın dökülsün yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Mr. Nano güvencesi altındaysa bırakın dökülsün. Şebnem Hanım, evlerdeki kanepemiz, koltuğumuz kadar araçlardaki koltuklarımız da çok önemli.
Kesinlikle onların temizliği çok önemli.
Çünkü Mr. Nano korumalı bir araba koltuğu var. Ve yine bir renkli sıvı dökeceğiz.
Evet.
Etkilenmediğini seyircilerimize burada aktarmış olacağız. Tepeden aşağı başlıyorum dökmeye.
Evet, yine ıslanmıyor hiçbir şekilde.
Gördüğünüz gibi.
<laughs>
Oturma yerine de şöyle bir döküyorum. Bakın full koruma altında çünkü şu anda. Dediğimiz gibi en fazla bu damlacıklar birikiyor.
Hiçbir şekilde içine çekmiyor sıvıyı.
Onları da hafifçe bastırmadan alıyoruz peçeteyle. İş bitiyor.
Dünyayı kasıp kavuran orijinal ürün Mr. Nano şimdi Türkiye'de. Hemen şimdi bu programa özel hediye ve avantajlarla Mr. Nano koruyucu ve leke temizleyiciye bir arada sahip olabilirsiniz. %100 orijinal ürün Mr. Nano'ya kapıda ödeme kolaylığıyla sahip olmak için hemen arayın. Ayrıca %100 orijinal koruyucu ve leke çıkarıcı ürün Mr. Nano'ya özel avantajlar ve hediyeler için internet sitemizi ziyaret edin. Bilgi almak, 7 gün 24 saat sipariş vermek için Mr. Nano danışma hattını arayın. Bu orijinal ürün kapınıza kadar gelsin. Mr. Nano, bırakın dökülsün.
Evet Serhan Bey, Mr. Nano'nun en az onun kadar etkili, yani leke tutmayan teknoloji kadar etkili bir ürünü leke çıkarıcısı da.
Evet.
Ben biraz da izleyicilerimize bunu anlatmak istiyorum aslında.
Tabii programın başından beri sizin de söylediğiniz gibi biz Mr. Nano Protector'dan, yani lekeden koruyucu ürünün marifetlerini seyircilerimize ve konuklarımıza gösterdik. Bir de Cleaner dediğimiz Mr. Nano teknolojisinin yine üstün leke çıkarıcı Cleaner var. Bundan çok bahsedemedik ama bu iki ürün aslında kardeş ve birlikte satılıyorlar büyük boylarda.
Hı hı.
Ayrı ayrı almak isteyenler de küçük boyları alıyorlar. Kullanımını hemen kısaca anlatayım Cleaner'ın. Lekeli bölgeye püskürtüyoruz. Püskürttükten sonra 4-5 dakika kadar bekliyoruz.
Hı hı.
Daha sonra sabunlu veya deterjanlı bezle ovalayarak lekeli bölgeye uyguluyoruz. 4-5 dakika bekliyoruz. Daha sonra sabunlu veya deterjanlı bezle siliyoruz.
Ama mesela çamaşır makinesine atabileceğimiz ürünler de vardır.
Evet.
Hani silmeden makineye atıp o şekilde de temizleyebiliyor muyuz?
Kesinlikle çok doğru bir tespit. Gömlek, pantolon gibi giyeceklerimizi cleaner'ı kullandıktan sonra 4-5 dakika bekleyip ondan sonra çamaşır makinesine atabiliriz.
Hı hı. Evet. Ama her halükarda lekelerden tamamen kurtuluyoruz. Ve o aynı zamanda izleyicilerimize de hatırlatıyorum ve gösteriyorum ben.
Kesinlikle.
Bu iki ürünü bir arada.
İki kardeş ürün diyelim. Mr. Nano Protector ve Mr. Nano Cleaner. Bunlar zaten elinizde tuttuğunuz büyük boylarda beraber satılıyorlar.
Hı hı.
Set halinde satılıyorlar. Ama tek tek ürünlerden yararlanmak isteyen kullanıcılarımız, tüketicilerimiz de küçük boyları, bu şekilde de küçük boyları var. Bunlardan tek tek alıp yine faydalanabilirler.
Evet sevgili seyirciler, Limon TV'nin sunduğu Mr. Nano Show şimdilik sona erdi. Stüdyoda ve ekranları başında bizi izleyen seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Mr. Nano Show'da görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.
Islanmıyor. Neden? Nedeni Mr. Nano. Leke çıkarıcı ve lekeden koruyucu. Mr. Nano.